Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Tanah Lot'tayız. Tanah Lot on altıncı yüzyılda bu Hinduların tanrısı için yapılmış haç merkezi. Yani Hinduların burası haç merkeziymiş arkadaşlar. Ee, daha sonra işte bu dalgaların buradaki kayaları eritmesi sonucuyla biraz restorasyona ihtiyaç duyulmuş. Ee, bin dokuz yüz seksenlerde Japonların tarafından finanse edilip bu insanların ne diyeyim size bu bölgenin tekrardan restore edilip insanlara görücüye çıkması için yeniden yapılanmış, yeniden onarılmış. Burada genelde millet fotoğraf çekilmek için gidiyor. Yani fotoğraf için genelde düzgün bir mekanlardan birisi. Şu an okyanusa sıfır noktasındayız. Şöyle göstereyim ben size. Mekan böyle. Aramızda ufak şöyle bir alan görülüyor şu an şu tarafta. Evet. Abi işte burası şu an televizyoncular ne diyeyim size gelmiş. Televizyoncular kapatmış. Oraya gidelim dedik. Geçirmediler. Yani bakalım nasipse daha fazla bir alanı gezeceğiz. Buralarda yemek yiyorlar. Öğle yemeği getirmişler ablalar. Onlara bakıyoruz. Yani öğle yemeğini burada yiyorlar Hindular genelde. Ne yapıyorlar valla ben de bilmiyorum. Böyle farklı tarzda. Koruyucu anamız burada. Koruyucu ana denilen, inanılan yani Hindu dininin simgelerinden birisi. İnançlarımıza göre biraz farklı. Tanah Lot ismi arkadaşlar. iki bin üç yılında açılmış. Burası Endonezya Bakanlığı tarafından onaylanmış. Evet. Burası da kapalı abi de sadece galiba ibadet zamanlarında açılıyor. Vallahi abi manzara şahane. Adamlar tapınak yapacak yeri bulmuş.
Artık okyanusun ucuna doğru gidiyoruz ağırdan ağırdan. Her yer yabancı ülkeler. Bizim Avrupalılar gene buralarda. Şöyle diyeyim size, kutsal, ne diyeyim size, kutsamak için, dua etmek için kullanılan şeyler genelde. Abi mekanlar harika böyle, ne diyeyim size. Tropikal iklimin olduğu bölgenin olduğu belli. Her yer. Şöyle bir çanda çalıyorlar abi. Denize sıfıra indik. En sonunda geldik buraya. Yani bizim Müslümanların burada ne işi var ben de bilmiyorum. Müslümanlar genelde buraları çok ziyaret ediyor. Yani hele de Endonezya'da Müslümanlar buraları daha çok ziyaret ediyor. Benden fazla buraları ziyaret eden yani açıktan fazla kapalı var yani abi burada. Bizim Müslümanlar çok meraklı böyle alanlara. Evet abi, kapının olduğu bölgeler. Buralar girişler. Şurada iki <laughs> bizim kuğular yani, bakın ben size söylüyorum. Bizim Müslümanlar daha fazla burada. Yani şöyle bakın, ablalar falan burada oturmaya gelmiş. Orada bir tane Müslüman. Yani çoğunluğumuz Müslüman. Buradaki neredeyse Hintli ablalar yemek yiyor. Hindu daha doğrusu. Hintli değil de Hindu. Yani şöyle diyeyim size. Evet arkadaşlar, hediyelik eşyalar. Yani şöyle budalar, filler. Yani burası kutsal haç merkezi olduğu için. Evet. Bizim serentler burada. Yani şöyle mekanlar. Evet. Taygınların popoları. Sanat deyince artık çığır açılmış burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle restoranlar. Yani Türkiye'deki fiyatlarla aynı. Yani kalkıp da fazla büyük gözünüze alabileceği, yani sizi korkutacak bir fiyat yok yani. O şekilde söyleyeyim size. Normal bir şekilde. Evet, bizim çeşmelerin biraz daha değişiği. Yani şöyle göstereyim size fiyat listesini. Ona göre karşılaştırırsınız Türkiye'deki fiyat bazında. Yani yüz rupinin iki yüz lira olduğunu düşünün. Yani iki yüz elli üç yüz liraya yakın fiyatları yani genelde. Şu şekilde arkadaşlar, gelmek isterseniz. Yani çok pahalı değil yani, normal. Yani bizim ülkemizde de aynı böyle bir bölge olsa gene aynı fiyatlar oluyor genelde.
Yani o yüzden çekinmeyin. Gelin yani daha doğrusu buralara. Evet arkadaşlar. Bakın bir farklı ablamız daha sebilden su akıyor. Yani burası daha güzel. Biraz daha şatafatlı. Yani fiyatlar gene aynı şekilde arkadaşlar. Biraz daha uygun burası isterseniz. Bakın arkadaşlar. Yani her bütçeye uygun mekan bulmak kolay burada. Yani şöyle mekanların içlerinde. Evet. Evet, maymun amcalar. Şurada var bir tane. Evet arkadaşlar. Bakın tapınağın içinde tapınak var. Küçük tapınak. Burayı da. Evet işte arkadaşlar tapınak bu şekilde. Tapınaktaki koruyucu maymunlar. Bunları biraz... Evet arkadaşlar, ana tapınağın içine doğru gidiyoruz. Böyle koruyucu yılanlar. Tapınakta ağırdan yani bizim e, özenişler bizim Kabe'deki alana benziyor. Yani şöyle diyeyim size. Galiba burada mı dua ediyorlar onu bilmiyorum. Yani burada ibadete rastlamadım. İbadete rastlasaydık güzel olacaktı. Hani alan şöyle denize sıfır. Bu şekilde arkadaşlar. Evet abi. İşlemelere bakın. Bu da Buda'nın kendisi. Evet, Budalar, filler, bizim tespihlerimiz. Evet. Her çeşit Buda bulmak mümkün. Yani bu da sizi korusun. Gergedanlar. Evet, Buda'nın kelleleri. Buda'nın başları. Evet, yukarıda oyma, işleme, kartallar, baykuşlar.
Fantastic.
Arkadaşlar buradan size artık veda ediyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer Endonezya Bali'ye yolunuz düşerse Tanah Lot'a gelmeyi unutmayın. Burası çok güzel bir mekan. Herkes buraya fotoğraf çekinmek için geliyor. Yani sizler de gelebilirsiniz. Güzel fotoğraf çekinmek isterseniz ya da olmadı böyle güzel manzaraları görmek isterseniz. Bakın abi neler yapıyor bak. <laughs> Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Görüşmek dileğiyle.